Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emin. Bugün sizlerle Pororo diye bir oyun oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Serisine başlıyorum artık. Bu birinci bölümü. Pororo'nun birinci bölümü. Ee, e, işte Pororo'yu oynayacağız. Ee, aynı burası Subway Surf'e benziyor. Ama bir değişiği. Evet, başladık şimdi Pororo'ya. Şöyle Allah ekranı oynatarak gidebilirsiniz. Siz de indirebilirsiniz. <clears throat> Çok güzel bir oyundur. Şöyle. He. Allah belanı versin be. Durdurduk yanlışlıkla. Oley be. Evet, neyse gidelim biz. Zıpla. Çarpınca aslında ekran donuyordu. Şimdi niye donmuyor? <laughs> Çarpınca ekran böyle kar oluyordu. Şimdi niye olmuyor acaba? Allah. Heh. Şimdi şöyle. Çok güzel bir oyundur. Bir de ben Pou serisine başlayacağım. Pou diye bir oyun. Pou diye bir oyun. Onun serisine de başlayacağım. Onu da çekeceğim. Bunu bu tabletten oynanıyor arkadaşlar. Şimdi yandık. En yüksek puan, yeni yüksek puan. Böyle bir sürü bir şeyler var. Ben şu kamkamiye çok sinir oluyorum ya.
로디
İşte bunlar var.
로디.
Kalpler var. Bitince mecbur bekleyeceksiniz. Hepsi biterse mecbur bekleyeceğiniz. Öyle yani. Ay canım sıkıldı amına koyayım. Bir kere daha oynayayım da. Sonradan, sonradan da kapatayım. Ciron muydu neydi? Ha işte böyle ekran donuyor. Mantarlara çarpınca. Ne?
Evet şöyle. Daha bunlar ne ki? Bunun zor yerleri var oğlum. Daha bunlar ne? Daha bunlar ne oğlum? Bunlar ne oğlum da? Daha da. Oha! A oley tamam lan. Tamam. Şimdi değil. Kalpler doldu. Tamam. Kaçıncı? Bir dakika, ben kaçıncı seviyedeyim? Birinci seviyeye yüksel. Evet, ikinci seviyedeyim, yüksel. Evet, üçüncü seviye yüksel. Evet, dördüncü seviye yüksel. T. Beşinci seviyede artık yükseltmeyin. Evet, altınları falan hepsini alalım. Aa, sordum sana. Allah. Hadi ayağım. Ama senin ya Allah belanı versin seni. Of ya. Değil mi? Değil mi değil lan? Ne diyorsun oğlum sen? Tekrar sorma oğlum. Ya başlangıç paketi. Ya sıçayım, hay sıçayım ben seni. Hiçbir bok yok. Burada zaten eş belimde böyle. Şimdi geri gidelim. Bu son oynayışım bak. Bu son oynayışım. Bak size roket sürüşünü göstereceğim bir de. Sizin için o kadar paramı harcadım ben. Bakın fedakarlığı görüyor musunuz? İşte roket sürüşü bu. Ama altın alamıyorsunuz gittiğinizde, bir bok alamıyorsunuz. Hiçbir bok yapamıyorsunuz. Öylesine öyle gidiyor. İşte Allah'ın belası işte. Ne bekliyorsun ki? Evet şöyle. Allah belanı vermesin be senin ya. Yavna.
Yani araba çıktı evet arkadaşlar. Arkadaşlar ama hemen bitti. Bazen onlarda da roket sürüşü çıkıyor. Alamadık be onu. Allah belanı vermesin versin senin be. Vay, Kronk. Hedefleri harfleri toplamış. Yeni yüksek puan, yani en yüksek puan. Evet arkadaşlar, bugün benim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.